Merhaba, ons altında yukarı yönlü hareket 2670 dolarlara kadar geldi. Rusya-Ukrayna gerginliğinin devam ettiği bir hafta oldu ama burada Rusya-Ukrayna gerginliği olmasına rağmen gümüş gitmedi. Şimdi peki gümüş neden gitmiyor? O savaştan nasıl etkileniyor diye soracaksınız. Geçmişi biraz hatırlayalım. Daha önce ne olmuştu? Rusya-Ukrayna savaşı başladığında gümüş yine aynı problemleri yaşamıştı. Yani bu savaş gümüşe yaramıyor. Hangi savaştan bu nemalandığını gördük? İsrail'in bölgesel yaygınlaştırdığı bir savaşta gümüş de değer kazanıyor. Ama Rusya-Ukrayna'da değer kaybettiğini gördük. Çünkü oradaki genel durumdan etkilenen bir sorunu var. Peki bundan sonraki süreçlerde ons altının yükselişi devam eder mi? Özellikle Putin'in tavrı burada belirleyici olacak. Putin'i 20 Ocak'a kadar sıkıştırmaya çalışacak bir Biden yönetimi olacak. Ukrayna tarafından karşılıklı bir hamle şeklinde olmasını istediği bir saldırı potansiyeli yaratmaya çalıştığını gördük. Peki bu devam ettirilebilir mi? Ya da Putin saldırıyı büyütebilir mi? Nükleere geçebilir mi? Ya da bölgesel bir yayılmaya sebep olur mu? Bence 20 Ocağı bekleyecektir. Hatta bunu bekleyeceğini piyasalar da öyle öngörüyor diye düşünüyorum ama ons altın tarafı tabii tedirginliği fiyatlıyor. Çünkü dünya borsaları sarsılmıyor. BTC'de hiçbir durum yok. Sadece ons altın yükseliyor. Gümüş bile düşüyor. Yani bütün bunları gördüğümüzde ortaya çıkan manzara şu: 20 Ocak'a kadar Putin'i sıkıştırma oyun planıyla bir savaş senaryosu daha izleyeceğiz. Nasıl İsrail-İran savaş senaryosu izledik. Hatta filmi çekilse kısa film olur bir savaş senaryosuydu ama sonucunda ne oldu? Sonucunda dünya piyasalarını etkilemedi. Aynı durumdan gittiğimizi düşünüyorum. Gelişme daha sert, vahim bir haber olmadıkça, yani şöyle düşünün, Rusya evet saldırı olabilir. Rusya çok büyük bir kayıp vermediği müddetçe kendi ülkesinin içerisinde bence olay büyümez. Ama kayıp verirse işler çok sarpa sarabilir.